Arkadaşlar selamun aleyküm. Erzincanlı Mehmet ustamızın yanına gene geldik. Patlıcanlarda bir devrim olmuş. 5 liradan 1 lira 75 kuruşa düşmüş. Aman Allah'ım dedik. Babacan, kırmızı biberimiz ne kadar?
25.
2,25. Yeşil 1,5. Bu ne kadar?
Güzel.
150. Ispanak mı? Ispanak mı?
Heh.
Kaç para?
3,5.
Kilosu. İyi mi fiyat? 3,5 euro.
Oo, tabii.
Tamam. Soğanımız?
125.
İyi mi? İyi mi?
Süper süper.
Süper. Çilek?
3,5.
3,5. O da iyiymiş. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel biraz et alalım gel. Gel. Arkadaşlar burada Mehmet Usta eksporttan büyük yerden toptancıdan alıyor eşyaları. Allah'ın izniyle ondan sonra burada vatandaşlarımıza ihtiyaçları gideriliyor. Çoğu meyveler Türkiye'den gelen de var değil mi abi? Ha. Şöyle arkadaşlar. Artistlik yapma ulan.
Ne lazım? Çabuk söyle.
Sana buraya kapatırım.
Ne lazım söyle.
Şöyle haşlama yapacağım ya. Haşlama.
Bak şimdi
Haşlama. Dana etimiz ne kadardı? Kilosu?
Ne?
Dana eti ne kadardı?
6,5.
6,5. Kemikli kemiksiz koyun eti?
Kemikli koyun 6, 7 lira.
Kemikli 7 lira, kemiksiz 12 euro.
12.
Arkadaşlar Mehmet Usta'nın numarasını alta yapıştıracağım. Çiftlik market arkadaşlar. Hilversum'da. Ne ararsanız var. İsterseniz böyle tam bir saniye.
Kapıyı fazla açma.
Normalde isterseniz böyle komple. Lan bugün ters tarafından bıraktım. Yok mu? Kapatayım mı?
Ne kadar lazım?
Abi bir haşlamalık yani.
Ne haşlama?
Bir kilo falan bir şeyler ya. En fazla bir kilo ne olacak ki? İlla oyun olsun. Arkadaşlar benim görevim. Kuzu. Ne yapıyorsun sen?
Oyunundan mı verir?
Olur. Geçenki boynundan mıydı? Ya ver abi ver. Bismillah de ver.
Ha, oyun vermiyorum, sana kuzu veriyorum.
Kapı örtülmesin ha. At. Otomatik geç örtülmez de adamı da unutmayalım. Şaka dedik. Gerçek olmaz.
Bu sergi koyunda ha.
He?
Koyunda. Kuzu veriyorum sana.
Allah'ına kurban olayım.
Ya.
Bıçakla şaka yapma.
Vallahi keserim hiç.
Sen ne diyorsun ulan? Ulan oruç kafana mı vurdun hocam benim? <laughs> Urfalı kardeşim. Arkadaşlar bu agresiflik ne yani ya? Vallahi billahi var ya. Hah, hah. Geç babacığım.
Ah.
Şöyle. Şu kapıyı örteyim. Hadi.
Geçen ya artistlik yapıp gelmedin. Bekledim bekledim yatmadım o. Dedim şimdi gelir o.
Ne zaman abi?
Geçen beni sen beni nerede gördün?
Ben seni bir yerde görmedim.
Gördün.
Vehbi abinin orada.
He.
Ben aynı anda nasıl seni? Ben senin arkandan mı takip edip buraya gelecektim? Sonra geleceğim dedim ben.
Ha, tamam bekledim gelmedi. Yatmadım o da sen geleceksin dedim.
Vallahi özür dilerim abi.
Vallahi. Yoksa yatacaktın.
Yok yani yolda ben bir şey desem derdim tamam ama da ben arabanı demek öyle algıladın ha. <laughs>
Görüşürüz dedim. İyi tamam.
Tamam abi. <laughs> Bir dahaki sefer.
Bekle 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 bekle.
Tamam ustam, özür dilerim. Yani görüşürük. Demek Allah'a emanet ol demek yani. Benim numaram var sende reis.
Ha?
Benim numaram var.
Ben telefon numarasını bilmem ki.
Tamam reis. İşin gücün et Allah'ına kurban olayım. Et efendim.
Telefon parasını nereden alacağım?
O da doğru. Bak sen çaldır at ya ben seni. <laughs> Eskiden öyle vardı. Kontörlü aromanız var. Bir de bazen Türkiye'den dediler mi de var ya. Ne Türkiye mi? Bura bitti bir de Türkiye kaldı.
İstersen böyle karşıla.
Ya zaten o dağılır da sen kes 2-3 parça yap şunu ya. Önemli değil. Patates var mı?
Karton var.
Patates var mı?
Karton karton.
Karton derken kaç kilo?
Ha? 5 kilo karton.
Tamam alayım o zaman.
Böyle mi kesim ortadan bir kesim mi?
Ya Mehmet abi normal haşlayacağız.
Böyle rond mu yapayım yoksa ortadan bir bölüm mü?
Öyle paramparça et ya. Kemiklerine zarar verme. Eline dikkat et. Arkadaşlar gerçekten burada tabii büyük yerler de var da.
Bugünlerde arkadaşlar gerçekten diyorum bunu tüketmenizi tavsiye ediyorum. Samırsak. Samırsak her derde deva arkadaşlar. Ha, patatesimiz var. Soğanımız, patatesimiz. 3,5 lira arkadaşlar. Kaç kilo bu? 5 kilo. 5 kilo 3,5 lira. Usta bu incir pahalı mı ucuz mu?
Hangi?
O 20 lira olan kaç kilo? 1 kilo var mı bu?
2,5.
2,5 kilo. İyi o zaman, iyi. İyi mi fiyatı bunun? İyi mi? Sormadan bir şey yapmayalım. İyiymiş dedi. Bu 2,5 kilo arkadaşlar. Küçük böyle durduğuna bakmayın. Bu bütün Ramazan inşallah <laughs> yeter değil mi usta? Bir aile <laughs> yeter de artar da böyle. 20 euro arkadaşlar. 1 liramız 9 liraysa 190 milyon ediyor. 2,5 kilo. 80 lira kilosu ediyor. Normal mı Türkiye'den abi fiyatlar?
Bilmiyorum Türkiye'yi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar 80 TL. Bizim Türkiye'mizden 80 TL. Tabi bunların küçük paketleri de var. O da şey oluyor. Değil mi usta?
He?
Daha şey oluyor hesaplı. Abi sen oruç kafana mı vurdun?
Ha, başka?
Falan. Abi bu kadar canını sağla.
Yeter mi?
Agalar şöyle ben